Ölüp giderim yengem ben.
Teyze iyi misin? İyisin değil mi? Sen kaybolmuştun. Dur.
Yol kaybettim yengem ben.
Dur. Teyzem iyisin değil mi?
Yol kaybettim yol.
Ha, iyisin değil mi? Dur.
Kollarım kırıldı.
Tamam tamam sakin ol.
Bacaklarım kırık.
Sakin ol, sakin ol. Seni seni bulduk, sakin ol.
Bacağım kırık.
Tamam.
Kolum kırık.
Tamam. Tamam sakin ol.
Allah! Ben Allah!
Murat abi su. Tamam tamam teyze sakin ol. İyisin değil mi? Bir şeyin yok değil mi? Ha? Dur elimi tut, tut elimi. Tut elimi.
Ben ne biliyor musunuz?
Ha? Biliyorum biliyorum biliyorum. Seni götüreceğiz oraya. Seni seni götüreceğiz oraya.
Allah!
Tamam tamam.
Allah!
Dur.
Allah! Ot yep yengem.
Abi su getir. Ha. Tamam teyzem. Tamam tamam teyze.
Ah.
Tamam tamam sakin ol. Sakin ol, seni götüreceğiz.
Ben kaç gündür arıyorum.
Tamam tamam biz seni bulduk. Oh çok şükür. Bekle. Geliyor, su geliyor.
Sulam su.
Su var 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 su var. Elimi tut sen sen elimi tut. Bırakma elimi. Var var. Var su var.
Allah ya geç ben su getirin.
Dur.
Su getirin bana.
Dur su var. Dur su var. Tamam sakin ol. Biz seni bulduk, sakin ol. Şimdi seni oğlanın yanına götüreceğiz, tamam mı?
Allah'ım deyin size.
Heh.
Tamam sakin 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 iç.
Tamam sakin sakin.
Sakin iç. Tamam. Allah Allah.
Tamam iki bardak su veriyorum artık. Yazık çok susamış. Tamam.
Tamam helal helal. Tamam sakin sakin iç.
Helal teyzem, helal helal. Helal.
Yavaş iç.
Tamam. Ha koparıverdim.
Ah. Abi bulduk ya. He?
Hı hı.
Ah teyzem benim.
Allah beni bir sula versin yok.
Tamam.
Tamam vereceğim vereceğim ben sana.
Tamam sen ya, ya, yavaş yavaş suyunu iç. Yavaş yavaş iç. Ha şey yapma.
Yazık çok susamış.
Yavaş yavaş iç.
Efendim. Ee, hatta mısınız ambulans ekibi?
Tamam. Tamam. Bekle şimdi.
Abi şu köyün yolun biter
Sulam da.
Su mu?
bitmez evlerde biter bitmez sola bir şeyden Salim teyze öz.
Su. Ben sana su bulurum ya.
Öldüm yengem susuz.
Aç veren dur teyzeciğim dur dur.
Açıl yengem.
Tamam.
Allah sizi bana. Allah sizi bana.
Ben seni vefa. Ha.
Kayısı yiyebiliyor musun teyzeciğim? Tam suyunu iç sen, suyunu iç. İç iç iç. Helal helal helal.
Çiğ canı gitmiş de yiyemedim.
Sen neyle beslendin dört gündür?
Ben belli bulurum.
Ne Siz ne yiyip içtiniz?
Oldu mu? Allah kal Allah.
Allah.
Abla.
Osman Aksoy senin oğlun mu?
Osman mı?
Ha.
Benim oğlan.
Ha. Beraber çıkmışsınız mantar aramaya değil mi?
Arıyorlardır yine beni.
Arıyorlar arıyorlar. Gelecekler şimdi. Gelecekler. Haber verdim. Ha, haber verdim.
Gelecekler mi?
<laughs>
Allah!
Haber verdim teyzem, haber verdim.
Allah şengeler vallahi. Siz veren Allah'ı buldum.
<laughs> Haber verdim teyzem.
Ye ye. Olmazsa ye.
Yolda rastladım, yerde yatıyordu.
Ye. Yavaş yavaş ye. Aç ağzını. Ha.
Durumu çok iyi. Su verdim şu anda beş bardak kadar.
Yavaş yavaş ye. Ha. Ver, ver elini tut.
Yaşıyor, fındık fındık yediriyoruz şu anda.
Bakalım nasıl değil mi? Ha. Teyzem benim, teyzem.
Duyuyor, duyuyor.
İyisin
Biri
Sağ olun.
değil mi? İyisin, iyisin.
bilinci yerinde oturup konuşuyor bizde.
Tamam. Tamam, iyisin.
Sağ ol yengem, sağ ol.
İyisin, tamam, tamam. Yiyebiliyor musun onu?
Emine mi istiyor herhalde?
Ben bir şey yiyeyim.
Yiyemiyorum, tamam.
Te, bir daha soralım. Teyze adın ne senin?
Adın ne senin teyze? A, ismin ne?
Sudan bir şey geçmeyecek bana.
Tamam, ismin ne senin? İsmin ne?
Ekmek gelecek.
Tamam, adın ne senin? Adın. Adın ne senin? İsmin?
Emine.
Emine, tamam, o, o kaybolan teyze.
Tamam. Tamam.
Tamam, geldiler teyzem, geldiler. Geldiler, geldiler.
Yaşıyorsun.
Allah!
Çok iyisin, çok iyisin teyze.
Abi neredesin sen?
Tamam, tamam. Çok iyisin, çok iyisin.
Allah!
Şükür, şükür, şükür.
Sen neredesin?
Anacığım, anacığım, anacığım.
Sakin olun abi, sakin olun abi.
Anacığım, anacığım.
Abicim.
Sakin olun.
Sakin olun, sakin olun.
Sakin olun. Bak.
Sakin olun. Çok iyisin.
Hoş bulduk abi.
Su, su getir arabadan, hemen su getir.
Su verdim ben, su verdim.
Verdi mi? Su getir.
Aman şekerli bir şeyler verin, şekerli.
Tamam, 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 çok iyisin.
Sen nereye gittin?
Çok iyi, tamam.
Sen nereye gittin?
Sakin olun, sakin olun, tamam. Su getir.
Şekerli verin, şekerli, şekerli.
Şeker ver, getir.
Ekmek mi? Çikolata var.
Bunu nerede bulundu?
Anacığım, Anne sen nereye gittin?
Muhabir bul.
Anam tak dedim ki.
Aman yolun içinde işte.
Ne güzel sağ salim bulduk, Allah şükür olsun.
Abi iyi ki kavuştun.
Anneciğim.
Buradan bu, buradan bir ihtimal yanık sarıncın yanına aşağı inmiş, görüyor musun?
Anneciğim. Beni bırakıp neden gittin anam ben? Şükürler olsun. Hemen ambulans, ambulans.
Ya muhabir bulmuş yok.
Ambulans hemen gelsin, ambulans.
Komutanım yoldaymış.
Tamam.
Ee, araziye giremiyormuş ambulans.
Sağ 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 abo.
Ben de yolladım.
Ah.
Güzel anam, anam.
Tamam bulundu bulundu sağ salim, tamam kapat.
Ana kolun nasıl kırıldı?
Sen bizi duymuyor musun? Ya ne öyle konuşuyor benimle ya?
Düştüm, düştüm.
Nerede?
Düştüm.
Nerede düştün? Yalçın tamam, biz teyzenin yanındayız, tamam.
Yerdeki bile.
Sıkıntı yok. E sen nereye gittin lan? Teyze iyi, iyi, durumu iyi.
Anacığım ben neden bıraktın sen ana? Ana, anacığım.
Yasin Üsteğmen'e ulaşın.
Güzel anam.
Yasin Üsteğmen'e ulaşın.
Mutluyuz, mutluyuz. Evladımızdan herkes.
Muhtarımızı
Biz annenizi aramaya gelirken biz bulduk. Ee, baktık.
Sizin nasip olsun.
Ee, hemen su içirdik.
Anam, anam güzel anam.
Biz ölüsünü araydık. Hani dört gün oldu ya, biz valla sade umut etmiyorduk artık. Biri öldürdü, aldı gitti attı bir yerde yedim ben hep.
Anam. Her şey nasip.
Alo. Ha buyur. Bulduk. Bulduk. Sağ sağ.
Sen ölsen ben de ölecektim anacığım.
Ya ya bir şeydi kam, e, kamçının evin arkasında yol var ya, orman yolu.
Hadi kapatık. Alo. Selahattin'in orada mı?
Selahattin'in yurdunda.
Herkes binler şükürler olsun Allah'ıma. Allah'ım bizi yardım etti. Allah sizi de etsin abim, tamam mı? Allah sizi de
Bulduğumuz için çok mutluyum. Ee, köyde herkes söylüyordu ölmüştür, inşallah ölmemiştir. Hani daha bulunamadı, el ayağı tutmuyor diye söylüyorlardı. Aşağı doğru iniyorduk. Sonra bir baktık e, teyzeyi gördük. Daha sonra öldü sandık tabii. Ee, hemen bir e, kamera çekmeye başladık. Aynı zamanda sen de hemen yüz on ikiyi aramaya başladın. Daha sonra e, teyze bir anda Allah diye kalkınca e, tabii biz de şaşırdık, bir an korktuk. Daha sonra sevincimizden e, birbirimize sığdıramadık, hemen koştuk. E, su falan ikram ettik, bir şeyler yedirdik. Daha sonra jandarma ekiplerini aradık. E, bulduk. E, çok mutluyum.
Ya benim motoru şey tamam bastırın. Şey resmi çekemedim.
Tamam teyze.
Allah!